Dürüst ol Ertan. Bu kız başkaydı Ertan. Ha? Öyle mi? Dürüst olunca ne oluyor sanki? Sanki sevdiğim kızın yanına gidebiliyorum. Gidemiyorum, gidemiyorsam böyle hayatı koyayım ben. Selamün aleyküm.
Buyur muhterem abi. Sen ne içersin abi?
Bana da aynı çaydan getir.
Ne var lan? Kimsin sen?
Sana bir şey soracağım lan. Sen şu tipine hiç aynada baktın mı? Ha? Sen bu tiple insanların arasında nasıl geziyorsun lan? İnsanları korkutmuyor musun?
Ne diyorsun lan sen?
Mallık da var galiba. Hangi hayvanat bahçesinden kaçtın acaba diyorum. Goril.
Dayak mı istiyorsun sen?
Nereden anladın? Hakikaten dayak istiyorum ha.
Tam da adamını buldun.
Oh. Oh. Yalnız bana bak. Böyle karı gibi vurma. Kalıbının adamı gibi vur bakayım. Oh. Oh be. Ulan muhterem. Ellerin dert görmesin. Allah senden razı olsun.
Oğlum sen deli misin nesin lan?
Deliyim anasını satayım. Deliyim abi. Bir tane kızı sevdim. Hem de gerçekten sevdim. Ondan sonra öküz gibi gittim ona. Benden uzak dur. Ben sana göre değilim dedim. Onun için vur bana bir tane. Vur hadi vur.
Oğlum bas git lan.
Devam et lan, vursana.
Yürü git.
Muhterem abi. Şimdi bana bir tane vurmazsan eğer senin burada kafana sıkarım. Hadi vur. Oh. Oh, Allah senden razı olsun. Ulan var ya, millet hakikaten geri zekalı. Rahatlamak için gidip psikologlara dünya kadar para döküyorlar. Halbuki gelip buraya senden bir sopa yemeleri lazım. Ben şimdi gidiyorum abi, sen buralarda mısın? Arada uğrayacağım ben sana. Tamam, hadi hayırlı işler.
Oğlum bu dünyada ne tipler var lan?